Kardeşlerim, Kur'an'ı anlatmak yerine Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayat nizamını anlatmak yerine, Kur'an'ı akideleri insanlara öğretmek yerine kendi kerametlerini anlatanlar, kendilerini geçmişteki insanlarla bütünleştirmeye çalışarak zuhuratlarından bahsedenler, bilerek veya bilmeyerek deizmin, ateizmin, dehriliğin ekmeğine yağ sürmektedirler. Yani kendi hikayelerini anlatarak, kendi zuhuratlarını öne çıkararak Kur'an'ı öteleyen sahte insanlar, deizmin, ateizmin ve dehriliğin yaygınlaşmasına ön açmış oluyorlar, yol açmış oluyorlar. Değerli kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri Kur'an'ı akli değerlerle bütünleştirerek göndermiştir. Kur'an'ın muhatabı akıldır. Aklı olmayan, deli hükmünde olan insan Kur'an'la muhatap mıdır? Hayır, değildir. Ve Kur'an yaşam tarzı olarak gönderilmiştir. Falancı insanın gökte uçtuğunu anlatmak için değil, falancı insanların kehanetlerini uygulamak ve onları hayata geçirmek için değil, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı gibi insanı manada Kur'an'ın yaşanması için gönderilmiştir. Kur'an yaşanabilir bir hayat nizamıdır. Kur'an'da en çok anlatılan mesele akli değerlerdir. Rabbim 40'ın üzerinde ayette insanoğlunun aklını kullanmasından bahseder. Akli değerleri yerinde olan bir mümin imanı hakikiyeye dikkat eder. Kur'an'daki emrü nahye dikkat eder. İnsanların gökte uçması, insanların kehanette bulunması, kehanetleri gerçekleştirmesi İslami değerlerle uygunluk içinde değildir. Bu İslami değerleri insanın kendi şöhreti için kullanmasından başka bir şey değildir kardeşlerim. Kardeşlerim, biz Kur'an için varız.
Biz kerametlerle ilgimiz olmayan, kerametleri öne çıkaran insanlarla da hiç ilgimiz olmayanız. Yani bir yandan Allah diyeceksin ama Allah'ın gönderdiği Kur'an orta yerde dururken sen kendi kerametlerini ve kendi zuhuratlarını insanlara anlatıp onların beynine algı yerleştireceksin. Allah'ın hoşuna gitmez. Kardeşlerim, şu anda üzülerek görüyoruz ki her insan kendi algısını zuhurat olarak ortaya koymuş ve yüzlerce değil, binlerce de değil, milyonlarca zuhurat sahibi olduğunu iddia eden ve Müslüman kimlikle bunu iddia eden zavallılar var. Bu zavallıların hiç geçmişte iddiaları gerçekleşmediği gibi yine gerçek olmayacak. Çünkü zuhurat kelimesinin eş anlamı mucizedir. Mucize peygamberlere gönderilir ve her peygambere de gönderilmemiştir. Belli peygamberlere gönderilmiştir. Dolayısıyla kardeşlerim, kendilerini Kur'an'ın üzerinde görerek, Kur'an'ı kullanıp kendi ihtişamını kullanan o sahte mürşitlere yazıklar olsun. Yazıklar olsun ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın iddia etmediği şeyleri iddia ediyorlar. Hz. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı yaşıyordu ve Kur'an'daki hayatı iddia ediyordu. Sen ne iddia ediyorsun? Zuhurattan bahsediyorsun. Senin zuhuratların Kur'an'ın üzerinde bir şey mi? Hayır. Senin zuhuratların zaten şeytani ve nefsani algılardır. Müslümanların beyinlerini bırak kendi haline. Siz olmasanız Müslümanlar daha iyi anlar Kur'an'ı. Sizin sayenizde gerek ülkemizde ve gerekse İran'da, Suudi Arabistan'da, Pakistan'da, Hindistan'da Kur'an okunmak yerine, İslam dininin çoğalması yerine dehrilik çoğaldı, deizm çoğaldı, ateizm çoğaldı. Yani imanı akideler yok sayılarak insanlar kendi akli algılarıyla hareket etmeye başladılar. Bu senin suçundur ey sahte mürşit. Ey insanları kendi kerametleriyle ve zuhuratlarıyla kandırıp kendi sermayesini çoğaltan mürşit. Sana elbette ki yazıklar olsun.